Merhaba güzel bayanlar. Bugün kahvaltı için çok güzel yumuşacık bir mayalı ekmek yapalım mı? on su bardağı un, ekmek unu kullandım ben. Siz normal pastalık böreklik un da kullanabilirsiniz. Ekmek unu biraz daha bizim tabirimizle özlü oluyor. Daha yumuşacık oluyor. Ben o yüzden ekmek unu kullanıyorum. Bir paket kuru maya ekliyoruz. İsterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Yaş mayalar kırk gram civarında oluyor. Siz yarım paket yaş maya kullanın lütfen. altı su bardağı su ekliyoruz. Çeşme suyu kullanıyorum ben. Sıcak, soğuk kesinlikle onları kullanmıyorum. Çeşme suyuyla altı su bardağı su, biraz da tuz ekliyoruz ve on beş dakika boyunca gördüğünüz gibi hamurumuzu yoğuruyoruz. Ilık su da kullanabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ben hep çeşme suyu kullanıyorum. Böyle yoğuruyoruz bu arada. Hamurumu on beş dakika boyunca yoğurdum. Bir kaba alıyorum, ağzını kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. bir iki saat mayalanmasını bekliyoruz. Ben hamurumu akşam on bir on iki gibi mayaladım. Sabaha kadar böyle ağzı kapalı dışarıda bekledi. Çok güzel mayalanmış. Taşmadı. Normalde taşardı da. Sabah hemen sıcak sıcak ekmek yapıp kahvaltıda yemek istiyoruz biz. Siz de böyle yapabilirsiniz. Hamurumu bezelere ayırıyorum. Un ve oklava yardımıyla güzelce açıyoruz. Ne çok kalın ne çok ince yapıyoruz. Şimdi göstereceğim size kalınlığını. Orta ateşte sürekli çevirerek pişiriyoruz ekmeğimizi. Çeviriyoruz. Nasıl güzel kabarıyor değil mi? Böyle kabarması lazım ekmeklerimizin. Ateşini ayarlamamız da çok önemli. Bir de pişerken sürekli çevirelim.
Hamurumun yarısını kullandım. Diğer yarısını bir kaba koyup ağzını kapatıyorum. Buzdolabına koyup ertesi sabah sıcak sıcak tekrar ekmeğimi yapıyorum. Bu hamurdan isterseniz pişi de yapabilirsiniz. Nasıl? Ekmeklerim biraz soğudu. Tavada tekrar ısıtıp tereyağı sürüyorum. Tereyağı sürdüğüm ekmeğimin üzerine ısıttığım ekmeğimi koyup tekrar tereyağı sürüyorum. Ekmeklerimi kat kat tereyağlayarak bu şekilde koyuyorum. Bir bıçak yardımıyla dörde bölüyorum ekmeklerimi. Bayağı sıcak yalnız, elim yanıyor. Bu şekilde peynir koyarak afiyetle yiyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Hepimize afiyet olsun.